Merhaba arkadaşlar, sizden gelen soruları çözmeye devam ediyoruz. Yine yukarıdaki üslü ifadenin örüntüsü verilmiş. Örüntüye dikkat edin. Başlangıç iki üzeri yirmidir. iki üzeri yirmiden başlamış. yirmi bir yapmış tekli için. Tekliler için yirmi iki yapmış. Tekliler için yirmi üç, birer birer arttırmış. Çiftler için de birer birer azaltmış. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş diye gidiyor. Ne yapıyordu teklilerde? bir arttırıyordu. iki üzeri dokuz, iki üzeri on, iki üzeri on bir. Çiftlilerde de azaltıyordu. O zaman iki üzeri yedi, iki üzeri altı. Şimdi li ifadesinin çarpımı iki üzeri yedi, iki üzeri altı, iki üzeri on biri çarpıyoruz. O zaman iki üzeri üstler, tabanlar aynı olduğu için üstleri toplayacağım. Topladım. iki üzeri yirmi dört olarak, yani A şıkkı bulunmuş olacak arkadaşlar. Bir tane soru kaldı. Burada bir bakalım.